Muhterem efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı, vahyin bin dört yüzüncü yılı olan içinde bulunduğumuz iki bin on senesini Kur'ân yılı ilan etti. Bu senenin gerçekten Kur'ân yılı, hatta bütün asrın Kur'an çağı olabilmesi hangi hususlara bağlıdır? Diyanet'in bir nüve halinde ortaya koyduğu bu samimi niyetin ciddi projeleri ve güzel meyveleri netice vermesi için sivil inisiyatife neler düşmeli?
Bu işin esası olarak Kur'an-ı Kerim bütün çağların kitabıdır. Bir sene değil yani bu. Belki binlerce sene insanın ömrü varsa hep böyle gökten yeni inmiş gibi algılanmalı. Ona göre değerlendirilmeli. Hayatlar her sene bir kere daha gözden geçirilerek ona uygunluğuna bakılmalı. Yani bütün zamanların Efendimiz için sallallahu aleyhi ve sellem kullandığımız aynı şeyi. Yani onun için bir hafta böyle viladet, bir hafta kutlu doğum değil yani. İmkan olsa bütün bir sene, imkan olsa birkaç sene ona tahsis edilse, nitekim bazı kimselere bu sene Mevlana senesi, bu sene Ahmet Yesevi senesi, bu sene Yunus Emre senesi, o onların hepsinin sultanı. Ona bir sene yetmez, ona seneler ayırmak lazım. Şimdi aynı mülahazayı Kur'an için de nazar itibariyle alarak diyebiliriz ki yani Kur'an-ı Kerim öyle nazil olma yılı olarak bir yıl ona tahsis etme bir cimriliğin ifadesidir. Ne var ki yani çok ciddi bir kuraklık yaşadık. Kur'an'a karşı yabancılaştık. Kendi değerlerimize karşı yabancılaştık. Yeniden onu bir kere daha ruhlara duyurma adına değişik fırsatların değerlendirilmesi lazım. Viladet oldu, ne oldu? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eskiden hep mevlid okuyorduk sadece. Bazı yanları anlatıldı, mesajının bazı yanları anlatıldı, o dönemde olan şeyler anlatıldı. İnsanlığa vaat ettiği şeyler anlatıldı, kadınlık alemine vaat ettiği şeyler anlatıldı. Son o viladetle alakalı, kutlu doğumla alakalı yapılan aktiviteden kareler arz ediyorum size. Aynen öyle de Kur'an-ı Kerim yılı ilan edilmesi mevzu bir kere daha bu meselenin üzerinde durulabilir. Geçen sene hatırlarsanız Kıtmir'in teklifi olmuştu yani camilerde Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'in sadece lafzına bağlı mukabeleden daha ziyade imkanı varsa genişçe bir mealiyle beraber okunsun orada. Yani millet kendine gelen kitabı bilsin, muhtevayı bilsin. Her sene böyle olunca zannediyorum avam halk bile o kitabın neresinde ne var onu bilir yani. Bir kere de onu vicdanında duyar derinlemesine. Şimdi bu ona bağlı değil, ayrı bir mesele. Bu belki daha ufuklu, daha derince düşünme, daha derince, daha ciddi bir planın tezahürü olabilir.
Böyle olunca yani insanların vicdanında da kitabımıza bir kere daha sahip çıkalım. Mesela bazıları diyecekler ki bu sene şu kadar insana gelin Kur'an-ı Kerim öğretelim. Kur'an bilmeyenlere öğretelim. Yani bu cemaat içinde bir iki tane okumasını bilmeyen varsa bunları öğretelim, onlar da öğrensinler. Kur'an-ı Kerim'i bilenlere onu Allah'tan geldiği gibi nasıl okunuyorsa öyle okumasını öğretelim. Yani bizim ifademizle tecvid kurallarına göre okumayı onlara öğretelim. Ve Kur'an-ı Kerim'in mana, muhtevası, nüzul sebebi üzerinde duralım. İnsanlarda yeniden ona karşı bir hayiş uyaralım. İşte bunları vesile yaparak diyelim ki herkes Kur'an-ı Kerim kendine inmiş gibi. Doktor İkbal'in babasının kendisine tekrar tekrar dediği söze getiriyorum meseleyi. Hani diyor ki ben hep Kur'an okuyordum, hep Kur'an'la meşgul oluyordum. Öyle başka bir vesileyle arz ettiğim gibi on beş sene kadar Londra'da kalıyor. Bir kere teheccüd namazını kaçırmıyor. Yani bir şair, bir düşünce insanı, aynı zamanda bir bilge insan. Onu, böylelerinde o türlü o manevi derinlik ayrı bir kıymete ulaşır. Avam halk böyle onları yedersiniz, güdersiniz, bir şeyin içine itersiniz. Fakat bir yönüyle kendi ufkuyla yaşayan insanlar, kendi düşünceleriyle, kendi fikirleriyle yaşayan insanlar, onlarda o inceliği, o saflığı, o ledüniliği, o deruniliği bulamazsınız. Şimdi öyle gece namazını o kadar, berzah hayatını aydınlatacak namazı o kadar önem veriyor. O aynı zamanda bu zat çok Kur'an okuyor. Babası da her gün diyor ki oğlum Kur'an oku diyor. Oğlum Kur'an oku demek ki temiz bir aileden geliyor. Diyor baba ben Kur'an okuyorum. Diyor Hazreti Muhammed'e inmiş gibi değil. Allah sana hitap ediyor gibi oku. Devamlı her vesileyle anlatıldığı gibi yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ta tırnağınızın ucundan saçınızın ucuna kadar vücudunuzda bir ihtizaz duyacak şekilde Allah'ım gökler ve yerler dolusu sana hamdü sena olsun. Bunu duyarak söyleme. Adeta böyle bir duygu halinde, bir düşünce halinde kanının cereyanına bu düşüncelerini katmam. Öyle okuma yani. Efendimiz nasıl kendinden geçiyordu vahiy geldiği zaman? Adeta sekir haline geliyordu onun baskısı altında. İşte Allah sana o kelamıyla öyle hitap ediyor gibi okum. Şimdi bu türlü aralıklardan bu kabil mülahazalara açılma imkanı olabilir. Bunlar bize bazılarımız itibariyle birer liman, bazılarımız itibariyle birer rıhtım, bazılarımız itibariyle de birer rampa vazifesi görür.
Onlar öyle bir şey başlatırlar, aktiviteler silsilesi başlatırlar. Herkes istidadına göre, kimisi rampaya binmiş gibi Kur'an ufkuna yükselir, kimisi bir limandan açılıyor gibi, kimisi de işte başka bir yerden bir rıhtımdan açılıyor gibi veya bir istasyondan açılıyor gibi, durumuna göre, istidadına göre, kabiliyetine göre, iç dünyasına açık olmasına göre, kalbi ve ruhi hayatına göre. Şimdi bütün bunların hepsi böyle bu umumi aktiviteler içinde olabilir, muhtemel olabilir. Kur'an öğrenmeden onu doğru telaffuz etmeye kadar, doğru okumaya kadar, muhtevaya eğilmeye kadar, günümüzde ama yanlış ama doğru bir hayli meal var. Tercüme adı ünvanı altında bir hayli, onlara da Kur'an diyorlar bazıları. Kim bilir belki onlarla bile insanlar Kur'an'ı böyle kavrama mevzunda belli bir yere varabilirler. Bütün bunların hepsi olabilir bu arada. Bir de işte böyle bir vesile, bahane olduğundan zannediyorum camilerin dışına çıkar mesele. Yani Kur'ân yılı olunca böyle konferanslar verilir. Verilmeli yani. Camilerin içinde camiye geleni anlatıyoruz. Onlar da uzaktan camilerdeki sohbetleri ve dinleyenleri televizyonlarda temaşa edince çok ciddi bir heyecan olmadığını görüyorum ben. Allah kelamı karşısında böyle bir durgunluk adeta. Hazreti Pir'in mezar-ı mütarik bedbahtlar dediği türden çok defa insanlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama belki abdest alma lüzumunu duymayan, ayakkabısıyla gelen, ayakkabısıyla onu dinleme fırsatını yakalayan pek çok kimse, kutlu doğumda olduğu gibi spor salonlarını dolduracak, belki stadyumları dolduracak, böyle bir planları varsa bence, hani böyle bir plan yoksa böyle bir plan olmalı yani. Hazır böyle bir şey doğmuşken herkes bir manada buna iştirak etmeli, bunu değerlendirmeye bakmalı. Bir seferberlik yapmalı bu mevzuda. Ha, bu sene Kur'an-ı Kerim'e göre az, biz cimrilik yaptık. Bu sene Kur'an senesi olsun diyelim. Bir başka sene gelsin, onda da sünnet-i sahiye senesi diyelim yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nurlu beyanları, değişik yerlerde onları anlatalım. Onların Kur'an'la at başı deme ağzından çıkacaktı. Hata olur diye de hemen yutkundum burada. Kur'an'ın kavli şarihi, burhanı vazıhı gibi bir şey. Onlar olmadan Kur'an-ı Kerim'de değişik şeylerin detayını anlamak mümkün değildir. Hadisin kıymetini ortaya koyma imkanı olur. Bir başka yıl Selefi Salih Müçtehidin İzam yılı ilan ederiz. Ebu Hanifeler, Şafiiler, Malikiler, Hanbeliler, Evzailer, Sevriler, Hasan Basriler yılı olur. O yılı da öyle kutlarız. Herkes değişik yerlerde. Böylece her sene insanlığa canlılık üfleyeceğimiz, nefhedebileceğimiz bir fırsatı değerlendiririz. Asıl olan da odur yani.